Herkese merhaba. Şimdi bugün size bir yılda saçlarımı nasıl uzattım, ne kullandım, bunun formülünü vereceğim. Önce gördüğünüz bildiğiniz gibi benim saçlarım boyalı. Ben sarıyı çok seviyorum. Bir yıldır uzatıyorum ve dibimi boyamamaya, saçlarımı uzatmaya karar verdim. Bunun için de önce size saçlarımın kısa halini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz çok küttü. Şimdi ne kullandım, ne yapmak gerekiyor? Bir kere formülün ilki zeytinyağı. Zeytinyağı saçın olmazsa olmaz besindir. A, E, C, D, K vitaminleri saçı besliyor, saç köklerini güçlendirip onarıyor, hacim veriyor, gürleştiriyor ve uzamasını sağlıyor. Ve onara yıpranmaları sağlıyor. Bu arada size faydalarını da saydım. Köy zeytinyağısı olsa daha iyi olur ama ben genelde ucuza kaçtığım için şoktakini alıyorum. Hazırladığım bir kür de var. Ondan daha sonra bahsedeceğim. İkincisi de Hindistan cevizi yağı. Ben bunları duştan önce yapıyorum. 1-2 saat bekletiyorum. İsteyen bunu yatarken de yapabilir. Çünkü bu ona göre daha katı olduğu için hızlı emiliyor ve ferahlatıyor. Bu da saç uçlarınızdaki kırıkları gideriyor ve bukle dalga veriyor. Bir de yumurta. Yumurta neden? Çünkü protein, B1, B2, B3 vitaminleri saçlarınızın kan dolaşımına gidiyor. Hücreleri yeniliyor ve uzamasını sağlıyor. Bunu da zeytinyağı balla da karıştırıp yapabilirsiniz. Yani bunu çok sık yapmıyorum ama arada birkaç kez yaptım. Yani kalınlaşmasını sağladı. Yani gür. Avokado. Şu an bu çok cıvık. Bunu bir tabağa, bir şeye cıvıkçana eziyorsunuz. Yapıyorum. Peki faydası ne? Saçlarınızı pürüzsüzleşmesini ve kolayca taranıp yumuşamasını sağlıyor. Cilde de kullanabilirsiniz. Lekeler, akneleri de önlüyor. Bunu da bir 3-2 saat bekletmiştim. Çok iyi geldi saçıma. Duştayken şampuandan önce de hep zeytinyağlı sabun kullanıyorum. Geçen videoda demiştim. Saçlarım ağırlaşma yaptı ama gerçekten saç köklerini beslediği için de canlandırıp uzamasını da sağlıyor. Çünkü içinde zeytinyağı var. A, E vitaminleriyle. Gül suyu haftada bir iki kez kuru saça ve ıslak saça yapabilirsiniz. Matlaşmasını önlüyor. Saçın kan dolaşımını sağlıyor. Ve benim elektriklenmeyi de önledi. Kokusu kötü biliyorum ama saçlarımın canlanmasını da sağladı. Ben gül suyunu öneririm. Saçı uzatan şeylerden. Bu maskeyi de babam bir şey sipariş etmişti. Onun yanında tesadüf geldi. Gördüğünüz gibi Hunca Life sarımsaklı. Bu arada sarımsak maskesini de yapabilirsiniz. Onu denemedim ama saçı gerçekten uzatıyor. Şampuanları da var. Bir cezveye koyup ıslatıp suyunu bir iki saat bekletebilirsiniz. Bunun maskesi gerçekten saçıma çok etki etti.
Ondan sonra benim uzattığım kürden bahsedeyim. Bunu sona bıraktım. Şimdi burada benim eski Hindistan cevizi yağı kabım var. Bunu kullanıyorum. İş görüyor yani değerlendirmek gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3 ve 4 tane yağ var. Aslında olmayanlar da var da. Önceki zeytinyağı. Sonra şu A101 saç bakım yağı. Ve çörek otu ve Hint yağı var. Bunların hepsini bir kaba, isteyen sprey şişesinde olur. Hepsini karıştırıyorum. İsteyen bunun içine bal ya da limon, başka argan yağı ve tatlı badem yağı da ekleyebilirsiniz. Onlar da var. Onlar bitti. Hepsini karıştırıyorum. Bir kür haline getirdim. Haftada bir iki kez bunları yapıyorum. Ve saçlarımda gerçekten çok yıpranmaları, kırıkları önledi. Uzamasını sağladı, beslendi, korundu. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle göstereyim saçlarımı. Yani illa kuaföre gitmenize gerek yok. Boyalı, löfleli, işlem görmüş saçlar için en çok önereceğim şey bunlar. Ama en çok iki sırrım zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı. Çünkü bunlar besleyip koruyup güçlenmesini, uzamasını, onarılmasını, yıpranmaları önlemeyi sağlıyor. Bunu ikisini de karıştırıp bir kür haline getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi saçlarımı oynamayı çok seviyorum.